Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Among Us bildiğiniz gibi bir oyun arkadaşlar. Yani Among Us yani aynı şekilde vampir köylüye benzeyen bir oyun. Yani üç, iki veya bir ayarladığınıza göre kişiler oluyor. Katil oluyor. E, masumlar oluyor. Yani on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, iki, üçe kadar çıkıyor onlar. İki kişi olmuyor. Şimdi Find Game diyoruz. Ve buradan bir harita seçiyoruz. iki on bir harita seçelim. Harita seçtik. Şimdi burada bekliyoruz. Şu an bekleme lobisindeyiz. Burada karakterler var. Hot, Pet, Skin Game. Hız ayarları on beş ise hız ayarları iki x arkadaşlar. Yani iki x hızında gidiyoruz. Ben genellikle bir yetmiş beşi kullanıyorum. Ama iki x de güzel, yani ideal bir hız. Zaten çok kişi olduğunu görünce hemen geliyorlar. Starting in iki, bir. Başladık. Umarım imposter olurum. Katillere imposter deniliyor. Katil olmayanlara, masumlara crewmate deniliyor. Oyunda bu şekilde. Ama arkadaşlar yeni harita gelmiş. Normalde Among Us, Among Us'un normal versiyonu bu değildi. Among Us'un normal halini de oynayacağım. Ama bu ilk yeni versiyonunu oynamak istedim. Eskisinden bakın bunu bakın bunu böyle yapacağız. Bunu böyle yapınca olmuyor. Bunu yavaşça ideal bir şekilde şöyle bakın nasıl oldu, gördünüz mü? Yavaş bir şekilde yapıyorsunuz. Haritaya baktığınızda burada ünlem işareti olanlar görevleriniz oluyor. Benim burada görevim var. O arkadaşlar acayip değişmiş buralar. Buralar böyle değildi. Şuna bakın, hacker bilgisayarına dönmüş. Bakın bu da Discord. Yani buna Discord deniliyor. Katilin kim olduğunu ya konuşuyoruz aramızda WhatsApp'tan. Normalde WhatsApp değildi. Bakın yellow diyorlar. Yani sarıya oy verelim. Sarı olabilir diyorlar veya sarı diyorlar. Ben gördüm diyorlar. Vent şey kanalizasyon arkadaşlar. Kanalizasyon, yani kanalizasyon değil, tünel gibi bir yer. O aşağı iniyorsunuz. Başka yerden çıkabiliyorsunuz. Katiller bunu yapabiliyor. Please. Yes. Evet. Tamam. Yellow vermişler. Bakalım yeşil mi katil? Yeşil katilmiş. Evet, yeşil katilmiş. Bulmuşlar. Kazandık. Play again. Os.
Şimdi bu arada crewmate e, mürettebat arkadaşı demek. Imposter'ın ne demek olduğunu araştıracağım ve size söyleyeceğim. Admin. Mesela birinin ölüsünü gördünüz, report'a basıyorsunuz. Admin'de gördünüz, onlar size ver diye bir yazı gönderiyor. Siz de onlara tamam. Onlar size ver diyor, siz de nerede öldü, öldüğünü söylüyorsunuz onlara. Bakın direkt basıyorlar. Çok boş yere basıyorlar. Bakın. A bak şimdi ver diyeceğiz biz onlara. Yani nerede buldun bu katili? Nerede? Security'de bulmuşlar. Tamam. Şimdi Jack olabilir. Meli ya da Jack. Şimdi security dediği için ya Jack e, Millie olabilir. Ama Jack öldürüp de reportlamış olabilir. O zaman red. Bir dakika, o mu reportlamış? Red. Ha, doğru. Ama ikiye bir olması e, yani mecbur. Umarım odur ya. Evet oymuş. Evet. Bir maç daha giriyoruz. Bu son maçımız olacak. Uzun sürerse yarısında videoyu bitireceğiz. Çünkü on dakika video sürem var. Normalde on beş dakikaya çıkan, yirmi dakikaya çıkan videolar çekerdim. Canlı yayın videoları çekeceğim. Ama başka bir programdan çekeceğim canlı yayın videolarını. Çünkü iki saat çekeriz. iki, iki, iki buçuk saat süre çekeriz. dokuzda başlar canlı yayınlarımız. Size söylerim ben kodu. Girmiyorlar arkadaşlar. Biz buradan çıkalım. Veya ben de kulaklık takacağım. Bakın ne kadar değişmiş. Bu böyle değildi. Mor da değildi hatta.
Arkadaşlar ilk videomuz yüklenmiş. Bu ikinci videomuz, oyun videolarıyla devam edeceğiz. Hep oyun videoları çekeceğim. Arkadaşlar çok özür dilerim ama videoyu bitirmek zorundayım. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.